Nişantaşı Abdi İpekçi Caddesi ve Şişli Cevahir A V M önünde.
Sevgili sanatseverler, bugün aramızda önemli bir sanatçı var ve bu açılış sanatçının eserleriyle sizlerle birlikte olacağız. Ee, Çin Halk Cumhuriyeti Devlet Sanatçısı Zhu Hengfei'nin pek çok ülkede sergilediği ve büyük beğeni kazanan heykellerini İstanbul'da kültür ve sanatın çok önemli bir merkezi olan Şişli'de sanatseverlerle bir araya getiriyoruz. Çok heyecanlıyız çünkü çok önemli bir sergiyi sizlerin sayesinde sanatseverlere ulaştırıyoruz.
One, two, three.
Başkanım buraya.